Hadi bakalım, sıfır inşa. Hemen yüz olmamız lazım. Ee, çok kasamadım bu aralar arkadaşlar ya. Rust Must oynadık ya. Fortnite çok giremedim. Hemen yüz olmam gerekiyor. İlk, yani şu an normalde üç yüz olmam lazımdı. Ee, o yüzden sıfır inşa ranked girin, hem bot. Sıfır inşa aşırı kolay. Aşırı güzel X P geliyor. Birinci olmanıza bile gerek yok. Görevleri hızlı hızlı yapın. Tamam mı? En son işte win aldık. Bunu çıkartmayalım. Herkes bizi rushlasın bence. Değil mi? Hem X P kasalım hem puan alalım. Hadi bakalım. Bir palmiyeye atlayalım bence. Bir palmiye yapalım. Sahur Fortnite'ı. <laughs> İftardan önce video çekemiyorum ya. Gençler valla kafa içimden oluyor zaten. Hiç böyle sahura yakın daha güzel olur. Bir palmiye yapalım. Go. Baksana kıyamet cihazı atlama figürü ya. Çok güzel. Bayağı iyi. Selamun aleyküm. E, burası bayağı tryhard olacak herhalde. Bot olmayanlar buraya atlıyor. Sıkıntı yok. Burada bot gelmiyor abi. Ya Ranked'da da gelmez ya herhalde. Bana mı pushluyor? Ghost mu var? Yayından ghostlamayın gençler. Tip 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 tip. Şöyle yapalım. Hocam bu olmadı. Dur. Bize güzel bir şey lazım. Bu olmaz. Sıfır inşaata bunu oynamayın. Aşırı sekiyor. Bu itli de oynayın abi. Bu itleri çok güzel yıkıyor çünkü bu. Şunu basalım. Selamlar. Nerede adamlar? Kelamlar. Hoppala bayram. Yok abi, o arayı da oynamayın. Gerek yok. Buna gerek yok. Buna gerek yok. Buradan bir tane kill alırsak. Bir zıplatalım kalsın. Allah Allah. Bu tarafa kimse atlamadı. Sizce bot lobi mi? Bence bot lobi. Bot gibi. Baksana hocam. Hocam görüyor musun? Olaya bak. Bu gerçek. Diğeri bot. Şey var ya kafamda. Hepsi beni rushlıyor. Taç var ya. Onda da taç varmış.
Çok iyi. Hadi bakalım. Yayına yeni gelenler hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Bu daha iyi. Bak herkes bana geliyor, görüyor musun? Sonra diyorsunuz ya bunu niye yere atıyorlar. Bak hepsi bana geliyor bak. <laughs> Neyse birazdan öleceğim zaten. Hepsi geldiği için. Map'ten hepsi bana geliyor. Sanki papel veriyorlar abi. Pusuladan gösteriyor şu an benim yerime. No problem. Alnımızın akıyla çıktık arkadaşlar. O silahı sevmiyorum ya. Şuradan bir tane zırh bulalım. Hep böyle eğilim şeye gidiyor. Bu tuşuna gidiyor. Bakalım kim gelecek. Hep e-sporcular rushladı farkındaysanız şu ana kadar. Tamam. Aha geldi. Oh. Son vuruşu aldık. Dur dur dur. İzle. Sen görüyor musun? Oyunculara bak. What to go. Fortnite'ı sevemedim mi? Kral şu an dünyanın en iyi oyunu Fortnite ya. Bak açık söyleyeyim. Dünyanın en zor oyunu da Fortnite bu bir. Hani en keyifli oyun da bu. Vuruş hissiyatları falan çok güzel oyunun. Okey. Artık rokete... Roket taktiğini bir daha yapalım mı? Yapalım. Zevkli değil mi? Zevkli zevkli. Bir daha yapalım arkadaşlar. Dur bir daha yapalım. Hadi. Heh, şunu da alalım. Çabuk. Build'de atamıyoruz ki öleceğiz. Ağır A W P. Hmm. Dur. Lan ne yazsak? Vantuz alalım. Onun itemi yok.
Baksana abi. Çok kolay. Bak X P alıyorum şu an full. Çok kolay. Mamut mu? Mamut değil. Şu an five M oynamıyorum kardeşim ya aktif çünkü düzgün bir sunucu yok. Hikayeye dönen bir sunucu yok abi ya. O yüzden five M Finite. Bu ne? Abi kullan diyeceksiniz biliyorum ama hiç sevmiyorum bunu ama biraz kullanayım hadi. Şey yemeyeyim, linç yemeyeyim. Mor sonuçta. Hiç sevmiyorum ama hissiyatını bu silahın. Bu Chapter altıya gelen silah da arkadaşlar böyle bu arada. Ya ağır A W P de oynanır da. Ne yapalım? Ne alacağımı şaşırdım. A R M yok. Roketi bırakayım mı? Yoksa aynı taktiği yapayım mı bir daha? Aynı taktiği yapalım ya, sardı. What? Evet, iyi bir oyuncu. Pompalı yüzünden ölebilirim. Şimdi. A R zamanı bence. Değil mi? Şu an roketle fantazi devri değil. Bizim bir A R almamız lazım. Çünkü uzaktaki adamları darlayamayız arkadaşlar. Adam build atamıyor. Evet, kreatif açacağım arkadaşlar. Kimler gelecek? Gelecekler artı bir yazsın. Red V C Blue. Biliyorsunuz map'imizi güncelledik. Silahlar çok troll silahlar koyduk arkadaşlar. Half-Life oynar gibi oynayacağız. Miran hoş geldin. Şey pompalısından çıksaydı mavi iyiydi ya. Mavi çıkmıyor mu ondan? Hay Allah'ım ya. Dakika banı gelmeden. Baksana abi. Ne kadar kolay. Arkamda mı o? Gördüm şunu. Dur onu gördüm de arkam. Hoppala bayram. Şimdi şuradan.
Güzel pompalın yok mu ya? Seven var mı arkadaşlar bu pompalıyı? Yani güzel ama dibine girir. Aha. Bak izle şimdi. Önüme düşecek şimdi, izleyin. Düşmedi. yirmi iki bin T P oynama süresinden aldık. Tamam go. Yakından yok ediyor eyvallah. Ama yani böyle build içinde falan. Kanka güzel yerdeyiz. Sıfır inşa biliyorsunuz. Pozisyon sona iyi oyuncular kaldı. Dur bakalım. Kreatif kodunu vereceğim arkadaşlar şimdi. Selam. Hop. Şöyle işe yarar bir şey çıksa. Heh, mesela. Mesela bak. Şu an aa, oynayayım mı bununla? Bu çok şey böyle makinalı ya. Neyse bir bakalım hadi. Kimse birbirine dalmıyor şu an. Herkes beklemede. Arkamda biri var hissediyorum ya. Orta menzil iyi bu da. Uzağa çok ne yapar bilemiyorum. Bir tane daha attım. Buraya gideyim. Güzel hamle. Öne gitsin. Her zaman arkada oynayın abi son yerde, tamam. Tamam. Ee, bu adam buradan geldi. Arkadaşlar buradan alacağız onu. Kaç şey kastık? yetmiş altı. Girdiğimizde yetmiş iki idik yayına. Yani yeniden güzel. Hem kolay hem basit. Birinci olduğumuz zaman da güzel T P alıyorsun. Bekleyelim o yüzden. Bu arada Fortnite'ı açın arkadaşlar. Red V C Blue'yu artık X P getir. Aha. Güzel. İkisi daldan basıyorum. Bekleyelim.
Vantuz artı pompalı kombosu yapacağım. Çünkü yakın girmem lazım. Ara V P'si var. Biraz daha canlı indireyim. Biraz daha canlı indireyim. Güzel. Basit. Ya bu build atamayınca böyle oluyor. <laughs> Evet, T P aldık. Bir görev daha oldu. yetmiş yedi olduk abi. Direkt yeniden full yeniden ranked abi. Bak, iki tane üstte win aldık. Çok iyi. Şimdi arkadaşlar kreatif kodunu atayım size. Şimdi biz buraya bak Oyun Fatih'i yazdığınız zaman arkadaşlar çıkıyor. Bilginiz olsun. bir, iki, üç. üç tane map'imiz var aslında. Ee, Box P V P'ye şey koyduk. Ee, Chapter altının silahlarını koyduk. Hani antrenman yapın gelin. Ee, Red V C buraya da arkadaşlar Loveless yani e, şu an güncelleme ile gelen e, çok itopik silahlar geldi biliyorsunuz. Onu koyduk. Biraz Half-Life gibi trollvari bir şeyler yaptık. Bakalım beğenecek misiniz? Hadi. Herkese açık yapın bu arada. Heh, herkese açık yapın. Böyle girebiliyorsunuz arkadaşlar. Map kodlarını paylaşıyorum zaten hem YouTube hem chatte. Ee, buradan girip oynayabilirsiniz. Evet, map'e girdik. Şimdi ileride rank olayını gene getiririz arkadaşlar ama hedefim bir Tycoon map yap. Bakın yeni itemleri koyduk. Aşırı troll. Hele şu roket inanılmaz troll. Bak inanılmaz troll. Bak <laughs> yeni item şeylerini koyduk buraya. Mamut falan. Vantuz almanıza hiç gerek yok abi burada. Ee, baron silahı. Bak baron silahı aldık. Bunu aldık. Pompalı'da da yeni silah var. Hem burada antrenman yaparsınız arkadaşlar. Şimdi uçma itemini alabiliyoruz. Bak izle. <laughs> Kodu yazan herkes girebiliyor arkadaşlar. Bak şimdi. İstediğiniz gibi uçabiliyorsunuz. Troll yaptık map'i. Allah! Gel lan buraya. Map'i troll yaptık. Bak böyle challenge'lar yapacağız. <laughs> Çok iyi değil mi? Çok güzel map. Bak. Map bu. Baron silahını da koydum. Hak Seyfo bizden. Hadi. Fragon öldü. Çok zevkli. Allah. Lan bu da vurdu bizi be. Oyuna girebilenler girsin. Gençler. Bak şimdi izle. Dur. Abi Fortnite'ın getirdiği silaha bakar mısın ya?
Hayalim havada mamutla vurmak da. Hadi gel. Yatın lan aşağı. <laughs> Asi vurdum. Çok troll ya. Vallahi troll. beş. beşe üç. Dur. Bak şimdi. Bunlar şu an Chapter altıda var değil mi arkadaşlar? Ben Chapter altıda var diye biliyorum. Böyle sahuru beklerken sizin gibi güzel insanlarla oyun oynamak çok sarıyor. Uh. Fragon öldü. Fragon öldü. Hadi bakalım. Devam. Kreatif maplerimizi oynayın arkadaşlar. Desteklerinizi verin. İnşallah bir Tycoon map projem olacak. Yani onlar daha çok tutuyor biliyorsunuz. Fragon'a ayar oldum. <laughs> Oy oy oy. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Nasıl trollüyorlar bak. Hadi. Vurdum birini. Gel gel gel. Hadi. Evet Mahir. Abi gecenin üçünde Fortnite oynuyoruz ya. Yok böyle bir şey. Bizim Fortnite ruhumuz farklı ya arkadaşlar. Bizim o bağımız çok ayrı oyun Fatih'i Fortnite takipçileriyle. Hadi. Oğlum ona dans ediyor lan çocuk. Asil. Oğlum. Ne yaptı lan o? Gel bakayım gel. Gel. Ya güncel yaptık bu arada. bir ve bir build fight'ına da şimdi gireriz. Tamam mı? Burada can gidiyor. Aha. Şimdi izle abi. Nerede bunlar? Oğlum bunlar bizim base'e gitmiş. Güzel. Adamlar önde bu arada. Dikkatli olmamız lazım. Abi Dünyayı Kurtar paketini aldım koduna dediğin kadar var mı? Ya Darkçım.
Mahir. Mahir. Vay Latif'im hoş geldin. Latifoğlu hoş geldin. Kardeşim benim, nasılsın, iyisin? Keyifler yerinde mi? Öğretmenim, edebiyat öğretmenim hoş geldin. Birazdan bir v bir build'e geçelim. Ya map çok güzel bence abi. Gelin oynayın bak. Mis gibi map. Her gün buradayım. Gelin. Oynayalım abi. Yedi onu. Çok bağıramıyorum arkadaşlar. Yayında, videoda, yayında. Niye? Çünkü milleti rahatsız etmiyorum. Sahur vakti işe giden olur falan olur filan olur. Dur bakayım, selamünaleyküm. Pa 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 pa. Tabii demiş Seyfo. Çocuk hep beni vuruyor. Eyvallah Latif, sağ olasın. Sen iyisen biz de iyiyizdir be kardeşim be. Sen iyisen biz de iyiyizdir be kardeşim. Haksız mıyım reis? Aha havadaydım. Ulan full sana fokuslanacağım Sub-Zero. Full sana fokuslanmazsam ben abimdir. Nerede lan bu? Nerede lan bu? Hadi yat lan aşağı. Yat lan. <laughs> Git ötede oyna topunu. Aslanım benim. Abi bunlar işte has takipçiler bak. Adamlar bizi hiç bırakmayan takipçiler. Adamsınız gençler. Adamsınız. Böyle kıçını açan, başını açan adamları izlemeyen tayfa bunlar. Ne yapalım? İzle o zaman. Oy. Nasıl ölmedin lan? Ulan Mahir. Evet. Gel bakayım şimdi bak. İzle. Mamut kilini izle. Abi kırmızılar yendi bizi bu yayın. Sen ne yapıyorsun lan? <laughs> Dragoncuğum. Bu ne yapıyor lan? Yerde sıkıyor, terbiyesize bak. <laughs> Dragon, Dragon. Artık YouTube'da yayınlar yapacağım. Ee, bilginiz olsun ki bayağı bir azaltıyorum. Ve her hikaye serimizi vesaire bunları da e, Fortnite'da oynarız. YouTube daha iyi, kitlemiz de orada hep. Kreatifleri de oynattırırız. Çünkü Çocuk da bana ölmeye geliyor. Aslanım dur yapayım gel. Video çekeceğim abi diyordu. Çekeceğim. Tamam. Hadi bakalım. Çocuğu vurmayalım ya. Bak benim sinir olduğum biri var, dur. Nerede lan o? Nerede lan o? Aha şurada. Bak izle. Oğlum dur. Lan ittirmeyin adamı. Adamı ittirmeyin ya. <laughs> Başka bir yerden sıkıyorum. Çocuk bana cam basıyor da düşmanız kanka biz. Öldü. Hadi bakalım. Şş, yavaş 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 yavaş. Uy. Bak şimdi bak havaya fırlatacağım. Havada mamutla vuracağım çocuğu. Bak şimdi izle. Olmadı. Abi Almanya'dayım, kırk ping alıyorum, normal mi? Avrupa'sı. Yani çok değil gibi. Birazcık daha az olmalı. Bir tık daha. Bir tık daha kardeşim. Bakayım. Çocuk sopa almış. Vursam alacağım. Neyse. Güzel çocuklar, güzel. Sarıyor değil mi? Sarıyor abi. O yüzden siz de kaçırmayın arkadaşlar. Hem videodakiler hem yayındakiler kaçırmasın. Yayınlarımız da zaten hep YouTube'dan olacak. Tamam. Ya bu sayede hem kreatifleri de rahat görürüz. Güzel olur. Hadi bakalım. Eğlenmeye devam. Hop. Of. Hayalim buydu. Hayalim buydu. Keşke ölseydi. <laughs> Keşke ölseydi. Ama ölmedi. Yazıklar olsun. Güzel. Mamut gelmiş geçmiş en iyi silah ya. Harbiden en iyi silah. Ne yaptı, neyse vurdu bana. <laughs>